Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugünkü sorumuz problemlerden, hangi yayınlardan? Karekök Yayınları TYT Matematik Soru Bankası. Çok güzel bir problem. Önce bir siz kendiniz çözmeye çalışın. Daha sonra da birlikte bakalım. Burada illa çok uçuk sorular çözeceğiz, çok böyle değişik sorular çözeceğiz diye bir şey yok. Esasında sınav ayarında sorular çözmek en mantıklısı. Bu da bence sınav ayarında, TYT ayarında bir soru. Sizin de sorularınız varsa Kerem T ile Matematik Instagram adresine veya keremtaskiran@hotmail.com adresine beklerim. Her şeyden önce arkadaşlar kanalıma lütfen abone olup videolarımı da beğenmeyi unutmayın. Bir tüccar bir malı etiket fiyatının %30 eksiğini almış ve etiket fiyatının %5 fazlasına satmış. Ancak tüccarın kullandığı terazi bozuk olduğu için satış sonunda karının %20 olduğunu görmüş. Kullanılan terazinin hata oranı yüzde kaçtır? Önce yine soruyla bir siz uğraşın. Daha sonra çözümlerimizi karşılaştıralım. Arkadaşlar etiket fiyatının %30 eksiğini almış. Alış, etiket fiyatına 100 lira dersek alış 70 TL. Etiket fiyatının %5 fazlasına satmış. Satış 105 TL. Ve biz bunu diyelim ki 10 kilo aldık. Bizden bundan 10 kilo bir ürün aldı bir kişi. Ve biz bunu teraziye koyduk ama terazi belli bir miktar yanlış tartıyor. Ve biz karımızın %20 olduğunu gördük. Biz şimdi 10 kilo ürünü ne kadar almıştık? 700 TL. Eğer %20 kar elde ettiysek 700'ün %20'si nedir? Şöyle bir çarpalım. 140 TL. Yani biz bunu 840 TL'ye satmışız. Bu alış fiyatımız 700. Satış fiyatımız 840. Kaç kilo ürün sattık? 10 kilo ürün sattık. Peki bizim satış fiyatımız 1 kiloda kaç liraydı arkadaşlar? 105 liraydı. 840'ı 105'e bir bölelim. Esasında biz bu ürünü 8 kilo fiyatına satmışız. Bakın 105 lirayla 8'i çarpınca 840 ediyor. Ürün normalde 10 kiloydu ama biz 8 kilo olarak tartmışız ve 8 kilo fiyatına da bunu satmışız. Hata oranı 10'da 2. 10'da 2 hata var. Yüzde kaçtır? %21 hata oranı var. Sorumuz cevabı Ceyhan.